Arkadaşlar, yeni serimize yeni ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle maça girerek başlamak istedim bu tur. Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Adamlar geldi. İçimizden geçti, gitti. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Emre Belözoğlu neydi ya, öyle bir şey mi diyordu, neydi? Şey mi var ya? Var mı? Var mı lan? <laughs> Neydi arkadaşlar, bir şey diyordu işte, siz biliyorsunuz, futbol tayfacıklar. Futbol tayfadan da ben de unuttum arkadaşlar. Griffin. Griffman, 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 what does... Boom. Arkadaşlar, maçımıza hayra denk geldi. <laughs> Zeki iki kardeş yazıyor ya. O iki kardeş adam hayradan daha iyi. Dın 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 kazandık arkadaşlar. Mike, o ne biçim gülüş. Yanında da görevlerimiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Stardrop'umuzdan gizemli çıktı. Aa, kara maske Edgar. Neyse, iyidir iyidir. İyidir. Arkadaşlar, herkesin içinden geçiyoruz. Bro. Gaz daha hoş iyi. Düşürdük be. Arkadaşlar, diğer videolarıma bakmayan gece evine böyle bir emz gel. Boynuzlu emz gelsin. Şaka arkadaşlar, şaka yaptım. Küçük çocuklar var sanılmasın yani. Pardon da herkes böyle yapıyor. Yani herkes değil de yani geneli yapıyor işte. <laughs> Ne yapıyorsun? Search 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 search. Allah seni ne yapmıyor? Allah seni ne yapmıyor? Hayır mıyım? Hayra gibi oynar mıyız? Chat chat chat. Aa, öldük ya. Hayra gibi sıkış. Çıkar mıydım oradan? Oradan çıksaydım. Yorumlar. Oy, Türk ayra, Türk ayra, Türk ayra, Türk ayra diye bir saçma sapan yorumlar gelirdi. Geber kardeşim. Arkadaşlar bakın, Türk ayra. İşte bak. <laughs> Yani arkadaşlar 50 bin 60 bin olan var, şimdi ona da laf etmeyelim. Ekmeğimize de konma lan Brawl Stars. Brawl Stars ekmeğimize konma diyorum. Sen gidiyorsun 4 jeton bırakıyorsun senin. <laughs> Koyma, konma, konma. Emeğimize konma. Bitti. Arkadaşlar bu Emz görevi bitsin. Bu video birazcık kısa oldu biliyorum evet ama. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben 2-3 görev demiştim, öyle 50 tane görev demedik yani. Dükkanın o kadar uzun olmasının sebebi arkadaşlar yeni çektiğim duyuru falan onlar zaten 6 dakika falan oldu. Sercan Hap sanan bir tek ben miyim? Zıplayınca. Gel Linus, Linus, Linus alırım aklını Linus. Aha, Prime Primo. R, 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 R. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Primo gelme, Primo, Primo, El Primo. <laughs> Şeyin uçarak gelmesi yok mu? Allah, vur kaç yapacağım, vur kaç yapacağım, vur kaç yapacağım. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Lan, lan dedim lan. Siz hangi hayır Türk hayrayla ben satacağım lan da kafasındasınız. Türk hayra. Türk hayra çok arkadaşlar. Türk hayra, Türk hayra, Türk hayra, Türk hayra. Türk hayra, Türk hayra, Türk hayra adam aldı. <laughs> Hadi alırsın, alırsın Primo'yu, alırsın Primo'yu. Aklını da alırsın Primo'nun. Hadi arkadaşlar bu bir maçı da kazanalım. Ve videomuzu finishleyelim. Yani arkadaşlar bu ipucu yok yani bir tek ben mi? Yani arkadaşlar oyunu biliyor zaten. Acaba bu oyun bize ne öğretecek? Kaç yıldır oynuyoruz acaba? Saçmalıklar ülkesi ne öğretecek bize? Ha ha ha. Arkadaşlar 9 kilim oldu. Oyunu bitirdim. Arkadaşlar kupa kasma serisi de istiyorsanız ayrı bir şekilde girebilirsiniz. Gelebilir arkadaşlar. Alın, delirmem sebebi adam geliyordu. Yani her YouTube herkes yapar yani onu. Değil mi? NPC'dir lan. Lan NPC'dir lan o kişi.
Arkadaşlar ölüyoruz. Kaç kaç, vın vın. Vın vın Toyota Supra. <laughs> Ay, öldük arkadaşlar. Benim Poco'm aynı vuruyor lan, 1440 vuruyor benim Poco'm. Vın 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 Toyota Supra. Toyota Supra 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 Mupra Hupra. Gel lan, sen Türk bayrağı vs mi atacaksın lan? Türk bayrağıyla vs var mısın lan? Türk bayrağı lan bu. Üç one left to. Aman da Allah'ım yarabbim. Sürekli ölüyoruz lan zaten. 3 3 1 dun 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 dun. İşte arkadaşlar alıyoruz. Video bitti. Kendinize bakın arkadaşlar ve bay bay. Hatta şöyle de alayım da içinizde kalmasın. Arkadaşlar video bitti, bay bay. Ayrıca kupa kasma serisi istiyorsanız yorumlara yazın.